Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Granny Chapter iki oynayacağız. Bir tek dede olacak bu sefer. Bir tek Grandpa varken oynayacağız. Hemen başlayalım. Birinci günden başlıyoruz, ilk günden. Arkadaşlar izlenmeler biraz düştü. Beni izlerseniz çok iyi olur. Başlayalım. Arkadaşlar izlemezseniz bile like atın, abone olun. Yorum da yazın. Videonun tamamını izlerseniz çok iyi olur, bütün videolarımı. Eski videolarımı izleyebilirsiniz. Dede geliyor. Fake attım ona. Arkadaşlar neyden kaçacağım bilmiyorum. Öylesine oynuyorum işte. Şimdi belli değil, dede de geliyor. Gel dede buraya. Seni güzel bir bayıltalım. Çekin. Arkadaşlar dede yattı. Bilerek yapıyor. Tam da bayılacak yeri bulmuş. Dedeciğim çekil şuradan bak. Arkadaşlar ceset gitti. Üst katı çıkacağız. Hemen çıkalım. Dedenin odasına gizlice geldik. Botla kaçarım işte. Burada bir şey yok. Arkadaşlar dede doğmuş herhalde. Kapı açma sesi duyduk. Atsana şunu. He. Arkadaşlar şimdi gidebilirim. Çekmece yer yere bakacağız. Helikopter anahtarı var, geç. Dede alt katta dolansın. Bu sesi duymuyordur herhalde. Duya da bile bilmiyoruz. Arkadaşlar bunu buraya atacağız. Kamera odasına gideceğim şimdi. Dedeye kameradan bakalım. Ne iş çeviriyor diye.
Arkadaşlar levye çıktı, çok iyi. Bot key. Ya dede yürü git ya. Senle mi uğraşacağız? Bütün parçalar burada. Arkadaşlar. Bu adam keşke rahat bıraksa. Acıktıysan git yemeğini ye. Benimle uğraşma işte. Dedeciğim sen müzik dinle biraz. Arkadaşlar dans edişini de çekeyim. Hadi. Zaten uyuduğunu herkes biliyor. Gördü bir tek dans etmeyi. Arkadaşlar çok iyi dans ediyor. Geliyor. Ya dedeciğim bir gözetleyelim dedik. Arkadaşlar bu ahtapotu bile besliyor. Onu görmediğiniz zaman şeyi gördünüz, Granny yavruyu besliyor. Bazen bu dede kameralara da bakıyor arkadaşlar. Gidip levyeyi alayım ben, boşver. Dedeyle uğraşamayız. Arkadaşlar şurayı açalım. Ya dede. Bir git ya, ne işin var orada anlamadım ki. Fake yiyeceğim bak. Arkadaşlar şurayı kapat. Bant vermiş, kaç. Dedenin ne işi varsa burada. Ya dedeciğim bak gelme. Sinirim bozuldu bak. Arkadaşlar rahat bırakmıyor ya. Buraya geleceği de tutar bunun. Rahat bırakmaz beyefendi. Fuse çıktı. Orada keşke bomba olsaydı. Arkadaşlar daha tabancayı bile bulam He, bulmuştuk, hatırladım. Nereye attım onu bilmiyorum.
Arkadaşlar kameraya bakıyordu. Yakaladım onu. İlla şu adamı bayıltmam gerek benim. İyi dedeciğim, bak kameraya. Kamera ötünce hemen koşarak geliyor çünkü niye bizi gördü. Kapat. Arkadaşlar tabanca burada. Hemen koşa koşa geliyor, bizi gördü ya. Kameradan. Gel gel. Arkadaşlar geçen bölümde vuramamıştı. Bu bölümde vurdum işte. Böyle. Tam kafasından. Kaçabiliyoruz herhalde. Dede bodruma gelmez herhalde. Arkadaşlar bu parçaları hemen atacağım. Botun oraya. Benzin at. Dedenin şu koltuğu var. Keşke onun altına, altına saklanabilseydik arkadaşlar. Arkadaşlar bazı öğretmenlerimiz de öğretmenler günü kutlu olsun. Şu bot anahtarını da alalım. Ayak sesi geliyor. Doğdu herhalde arkadaşlar, kaç. Ses duymuyor yani, kolayca kaçarız da. Çekecek video çok aklıma gelmiyor, o yüzden dedeyle kaçıyorum. Granny üçü de böyle yapacağım. Bir tek Granny varken kaçacağım. Ve dede varken sonra. Hard modda illa ikisini de açtırıyor bize. Oyun. İkisi olmadan oynayamıyoruz. Hadi hızlı dol. Dedeyle ahtapot el sağlar işte. Kamera odasına mı girdi bu? Girdiyse görür bizi buradan.
Spark plug al. Hem araba parçası hem bot parçası, neyse artık. Buji diyorlar da. Taktım. Yine dans ediyor. Neyse etsin. Dedemiz biraz dans etsin arkadaşlar. En sonunda dedem geliyor, radyodan mı geliyor bilmiyorum. Bitireceğiz bugün. Dede hala üst katta dolanıyor, neyse. Dedeyi görmek istemiyorum zaten. Hemen kaçayım. Dedenin o yüzünü görmek istemiyoruz. Anca müzik dinler zaten, dinlesin. Öyle baka kalır tek başına. Bu sırada Granny işe gitmiş işte. Granny evde yok. Geliyor birazdan. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünkü videom bu kadar. Görüşürüz.